Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik çıkmaz üzerinden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son durumunu değerlendiren New York Times gazetesi, Erdoğan giderek daha da yalnız kalıyor, yorumunda bulundu. Gazetenin Türkiye muhabiri Carlotta Gall imzalı haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan, birçok insanın önerdiği fakat kendisinin seçimlerden önce sonuç almaya inandığı ekonomik çözüme tutunurken giderek daha da yalnız kalıyor, değerlendirmesine yer verildi. New York Times'ın haberinde, Erdoğan geçen ay katıldığı T V programında enflasyon ve T L'nin değer kaybetmesiyle birlikte insanları sakinleştirmeye çalıştı fakat tepki hiç de sakin değildi. Yeni açıklanmış ekonomik plandan geri dönüş olmayacağını söyledi. Ekonominin yer çekim kanununa karşı koyuyormuş gibi olan planı destekledi. Türk lirası, Erdoğan konuştukça gözle görülür şekilde değer kaybetti. Türkler gündelik ürünlerin fiyatlarının iki katına çıkmasını ve akaryakıt fiyatlarının yüzde kırk olmasını izledi, ifadesi kullanıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaklaşık yirmi yıldır ülkeyi yönettiğine dikkat çeken gazete, on sekiz ay içinde yeni seçim hazırlığıyla karşı karşıya olan Erdoğan, çoğunlukla ekonominin güç kaybetmesiyle birlikte anketlerde geride kaldı. Onun odaklanacağı konu, seçimlerde şansını artırmak için bu süreci tersine çevirmek olacak, yorumunu yaptı. Öte yandan New York Times muhabiri Gall, şu an piyasa ve analistler de bunu onaylıyor, Türkiye ekonomisini daha kötü hale getiriyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik planıyla birlikte daha da izole hale geldi. Eskiden etrafında olan danışmanlarından oluşan ekibi azalttı, ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışman ekibini son dönemde azalttığına dikkat çeken New York Times muhabiri, bu durum kendisinin etrafında dalkavukların olduğu ve hem seçmenden hem de ekonomik gerçeklerden koptuğunu gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dizi Merkez Bankası Başkanı ve Ekonomi Bakanı'nı görevden aldı ve ekonomiyi onlardan daha iyi bildiğini söyledi, yorumunu yaptı.